Bu 24 Kasım'da biraz çok hüzünlüyüz. Malumunuz 2 gün önce Karkamış ilçemizde menfur bir terör saldırısıyla çok genç bir öğretmenimizi şehadete uğurladık. Bu memlekette Aybükeler, Necmettinler ve Ayşenurlar bitmeyecek ve bitmeyecektir, bitmeyecektir.
Ayşenur kardeşim şu an cennette, Firdevs'te inşallah. Biz onu kalbimizde yaşatacağız ve bu bayrak inmesin diye yeni nesiller yetiştireceğiz. Yeni nesiller yetiştirmeye devam edeceğiz. O hainler cehenneme gidene kadar bu hedefimizden, bu amacımızdan bir dakika bile sapmayacağız. 24 Kasım çok önemli bir gün. Mesleğin en önemli günü, maneviyatın en yüksek olan günü. Ama Kasım müdürümün dediği gibi hüzünlü geçer. Taksim'de ve akabinde Karkamış'ta olanlardan sonra hüzünlüyüz. Ama dimdikiz. Bizi asla yıkamazsınız. Cehenneme gidene kadar o hainlerin peşinde olacağız.